Açıkça söylemek gerekirse ben anlam veremiyorum yani burada olanlara. Ee, benim kuliste arkama çok geliniyor. Ama ben sesimi çıkarmıyorum. Sonuçta yani Nur Yerlitaş hanımefendi bile beni şey yapıyor.
Artık sen benim en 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 iyi arkadaşım değilsin. Bu kadar kötü giyinip benim en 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 iyi arkadaşım olamazsın. Artık seninle A V M'ye gitmek istemiyorum. Çok kötü görünüyorsun.
Yaz meyvesi tadında dondurma gibisin. Birazcık yesem çok çabuk erir misin? İki tane alırım. Paylaşmak güzeldir dudaklar buluşunca. Hı.
Baba, bizim niye dondurma fabrikamız yok? Baba, ayakkabımın tekini kaybettim. Boğazım.
Öncelikle gerçekten senin üstündekinin çok vizyonsuz bir şey olduğunu düşünüyorum. Yani sen zaten bunları kaldırabilecek bir fiziğe de sahip değilsin. Aa, ve gerçekten yani oynuyorsun. Bunu da kabul etmelisin bence.
Arkadaşlarımızın dondurma fabrikası var. Ama bizim dondurma fabrikamız yok.
<laughs> Bizim ilk marka ayakkabımızdı. <laughs> Bu da böyle bir ağlayış.
Ama şimdi olmadı. Ben Bülent Ersoy hanımefendinin en sevdiği çocuktum. Şimdi sen onun kılığına girmişsin. Seni de sevecek diye korkuyorum.
<laughs> Ama Nur Yerlitaş hanımefendi. Ağlıyorum çünkü benim tüm arkadaşlarım babalarının fabrikaları var. Aha, aha. Bir tane marka ayakkabım var, onu da çaldılar. Bir tane marka ayakkabımız vardı. O da çalındı. O en marka olanıydı.
Artık sürekli aynı geldiğini düşünüyorum ve bugün çok kötü görünüyorsun Simay. Şu an ben seni eleştiriyorum ve senin e, orada dururken beni eleştirme hakkının olmadığını düşünüyorum. Yorumum bitti Simay, teşekkürler.
Herkesin babasının dondurma fabrikası var.
Allah korusun fakat çok zeki bence. Ülkenin zeka seviyesinin farkında ve bunun üzerine oynuyor. Sayın Nur Yerlitaş hanımefendi. Aa. Yaptıkça insanların ya diye izlediğini biliyor ve devam ediyor. Acıyor ve üzülüyorum. Piyasa malı olmuş genç kadınlardan sadece bir tanesi benim için.
Seni Allah alsın, niye ağlıyorsun?
Benim arkadaşlarımın dondurma fabrikası var, bizim yok.
Kızım seni üç defa atıp iki defa mı tuttular? Bu ne hareketler?
Ama Emre Beyefendi.
Sus itin doğduğu seni.
Ayol niye ağlıyorsun?
Markete gittim bugün. <laughs> En sevdiğim çikolata bitmiş. Ve ben o çikolatayı bugün yiyemedim. <laughs> Ama benim en, en sevdiğim çikolata.
Demin abimin odasına gittim. Gıcıklık yapmak için şey yaptım işte. Dondurma gibi şey yaptım. Dedi ne yapıyorsun? Dedim Bahar Candan'ı bilmiyor musun? Dedi yo o kim? Dedim ne kadar şanslı olduğunun farkında değilsin. İmreniyorum.
Sandviç getiriyordum. Sandviç. Arkadaşlarıma sadece sandviç getirmek istiyordum.
Allah korumuş ya Rabbim.
Aman öyle yerdesin hanımefendi.
Çekil ezik arkamdan. Arkadaşım olacaksan benim gibi tarzın olacak. Çekilir misin?
Yaz mevsimi tadında dondurma gibisin. Birazcık yesem acaba biraz erir misin?
Nedir bu daha yeni gördüm bu nasıl bir şey arkadaş ya. Alın bunu buradan. Gitsin Bahar gelsin Nihal. Bu ne hal?
Saçların çok güzel olmuş Bahar. Aa, teşekkür ederim. Poz verişine gelirsek.
Hava bugün daha sıcak. Seni gördüğümden beri kafesi parçalayıp attım. Özgür.
Hayır, o da bir ağlama. Biliyorum burayı benim için seyrediyorsunuz. Biliyorum beni çok seviyorsunuz. Ama ben siz, sizin beni sevdiğinizden daha çok seviyorum.
Bahar, ne oldu kızım sana? Ben bugün Bebek'teydim. Herkesin arabası iki bin on yedi modeldi. Ha. Benimki iki bin on altı buçuk.
Aa, kötü görünüyorsun. Bir kere üstünde hiç yaratıcılık göremiyorum. Zaten saçındaki bandana Merve Sevin'de de vardı. Ondan görüp taklit etmişsin. Aha.
Kendi düşen ağlama. Sus, kötüye bir şey olma. Amına kodumun karısı.
Dondurma gibisin. Birazcık yesem çok çabuk erir misin? İki tane almayalım. Paylaşmak güzeldir. Dudaklar buluşsun ya. Olabilir. Bu da bir
Açıkçası kuliste benim üstüme çok geliniyor. Yani böyle herkes benim üstüme oynuyor. Gerçekten Nur Yerlitaş hanımefendi de gitti. Çok üzgünüm.
Yaz meyvesi tadında dondurma gibisin. Birazcık yiyeyim desem erir misin? Şimdi dayak yiyebilirim, tokatlayabilirsiniz.
Saçlarımı gerçekten çok özlüyorum.
Yavrum bu nasıl bir ağlama?
Bu da böyle bir ağlama. Yaz meyvesi tadında dondurma gibi. Herkese rezil oldum. Üstüme rezil oldum.
Kemal Bey bana mı aşıksınız yoksa?
Aha aha.
Haspam.
Hani tamam herkese bir yapmacıklık, çocukluk çabası olur genelde bu kızlarda. Ama aşırı derecede abartmış durumda bu kız. Hele şu hareket beni bitiriyor.
Nur Yerlitaş Hanımefendi'ye sorayım. Nur Yerlitaş Hanımefendi, sizce Görkü ile çıkayım mı?
Aa ne münasebet yavrum, ben senin annen miyim?
Ama siz Nur Yerlitaş Hanımefendisiniz.
Evlenmek üzere mi peki?
Çıkmak üzere.
<laughs>
Hava bugün daha sıcak. Seni gördüğüm andan beri kafesi parçalayıp attım. Özgürce sevebilmek.
Şey, e, ben sadece arkadaşlarıma sandviç yedirmek istemiştim. Ama <laughs> beceremedim.
Şimdi benim arkadaşlarım hepsinin babasının fabrikası var. Benim babamın fabrikası yok. Ben de o yüzden dondurma fabrikasına gidiyorum.
Bahar, arkadaşlarını neden kıskanıyorsun?
Çünkü bütün arkadaşlarımın babasının fabrikası var. Benim babamın fabrikası yok.
Fırının küreğiyle ağzının ortası.
Çok üzgünüm, çok üzgünüm. Ben onu çok seviyorum.
Ya şunu. Dondurma gibisin, birazcık yesem çok çabuk erir misin?
Ya öyle mi?
Abi yani kızdaki ego da değil, tikilik de değil, güzellik de değil. İnsan dışı bir, bir şey yani ya. Adını koyamıyorum ben. Yani siz koyun ama insan değil.
Leresi.
Saçımız için üzüldüğünü biliyorum. Ben de çok üzülüyorum. <laughs>
Yaz meyvesi tadında dondurma gibisin, birazcık yesem çok çabuk. Ay.
üç yüz dokuz postu yaklaşık yüz yetmiş tanesini izledim. Ve gördüm ki memlekette ne kadar çok bahar candan varmış. Oysa ben onu yalnız zannediyordum. Değilmiş. Memleketimizin yarısı bahar candanmış. Kutuplar eriyor, fok balıkları çok yalnız. Allah beni alsın. Bunlar almıyor, beni alsın.
Hanukkah, oh Hanukkah, come light the menorah. Let's have a party, we'll all dance the hora. Gather round the table, we'll give you a treat. Sevivonim to play with and latkes to eat. And while